İnstalock atmayın, tamam mı lütfen? Kanka niye atıyorsun işte ya?
Neden instalock? Güzel. Ben de instalock yapayım o zaman.
Yapma kanka ya, boşver.
Bu orospu çocukları yapıyor, biz niye yapmıyoruz kanka? Bize alalım 5 tane insta oynayalım.
Gel kanka, yapalım Gel.
Alın abi, herkes alsın. Alışacaklar, böyle böyle alışacak. Böyle böyle instalock yapmamayı öğrenecekler. Ben jet almak istiyorum dese ben ona bir şey demem zaten.
Tabii.
Herkes benim gibi olsa kimse instalock yapmaz amına koyayım.
Oğlum hani Elmas Elo çok güzeldi lan. Ama adam Elanur dinliyor zaten ya. Bu adamdan ne beklersin ki? <laughs> Baba adam Elanur dinliyor.
Yarabbim neyse.
Neyse ben müzik açıp taşıyacağım şimdi, dur.
Kanka müzik bize gelmesin, başka istemiyorsun. Oğlum bak söyleyeceğim sana. Allah'ım niye salak salak oyuncular geliyor durmadan ya?
Amına koyayım, jet niye kilitlersin ki direkt? Selamun aleyküm karakter meselesi.
Direğiyle kilitleyeyim.
Var mı lan sen de onu yaptın?
Oo bak.
Ananı avradını.
Ya amına kodum evladım, instalock atma atma ya. Oğlum salak mısın ya? Kanka girme rekabet falan, bozuyorum amına koyayım. Ne salak adamsın ya. Instalock ne oğlum? Reyna'nın da amına koyayım kanka, o da aynı şekilde instalock atıyorsunuz. Kanka rekabet burası ya. Ağzına bak ya.
Şimdi
Sen sus. Kabını siker.
Ya oğlum bak tilt etmeyin beni bak. Abi kitleseniz herkes şey kitlesin ya. Entre kitlesin.